Start verildi ve koşu başladı. 6 numaralı Yeğen bir boy kadar gecikti. 3 numaralı Yılma Baba numarayı almaya çalışıyor. İçinde 2 numaralı Şeşen Sultan'ı ona müsaade vermedi ve liderliği o aldı. İlk viraja bir boy farklı önde girdi. Yılma Baba da temposunu artırıp liderliği istiyor. 4 boy kadar geride 1 numaralı Hafya'nın uğraşları var. Hafya'nın 2 boy kadar gerisinde 4 numaralı Sancaktar. Hemen sağrısında iç kulvarda 5 numaralı Batuş 1 boy kadar, 1,5 boy kadar geride 7 numaralı Jargon'un gayretleri var. 4-5 boy kadar geride 6 numaralı Yeğen. 1200 metre start yeri geçidinde 1,5 boy farklı liderliğini koruyor. 2 numaralı Şeşen Sultan'ı, 3 numaralı Yılma Baba ikinciliğe razı oldu. 3 boy kadar, 4 boy kadar geride 1 numaralı Hafya'nın gayretleri var. Hafya'nın 1,5 boy gerisinde 4 numaralı Sancaktar koşuyor. Sancaktar'ın 4 boy gerisinde 5 numaralı Batuş, 1 boy geride 7 numaralı Jargon, 3 boy geride 6 numaralı Yeğen sırasıyla 800 metre start yerine ulaştı atlar. 2-2,5 boy farklı liderliğini 2 numaralı Şeşen Sultan'ı koruyor. İkinciliğe 1 numaralı Afyan girdi. 2 boy geride kaldı. 3 numaralı Yılma Baba, onun dışından 4 numaralı Sancaktar'ın gayretleri var. Sancaktar'ın hemen sağrısında iç kulvarda 7 numaralı Jargon da önlere hücumunu yapmaya başladı. Farkı 5 boya kadar çıkarttı. 2 numaralı Şeşen Sultan'ı, 1 numaralı Hafyan 1,5 boy kadar geride 7 numaralı Jargon'un gayretleriyle son viraj dönüldü. Düzlüğe 4-5 boy farkla 2 numaralı Şeşen Sultan önde çıktı. Son 400 metrede lider geldi. 1 numaralı Hafyan'ın 2 boy kadar geriden iç kulvardan 7 numaralı Jargon'un, orta kulvardan 4 numaralı Sancaktar'ın gayretleri var ama farkı 10 boya kadar çıkarttı. 2 numaralı Şeşen Sultan'ı son 200 metre önde geldi. 1 numaralı Hafyan ikincilikte, 4 boy geride de 4 numaralı Sancaktar var. İçinde de Yeğen. 12-13 boy kadar fark yaptı. 2 numaralı Şeşen Sultan'ı biraz daha artırdı farkı, potayı da kolay buldu 2 numaralı Şeşen Sultan'ı. 1 numaralı Hafyan ikinci, 4 numaralı Sancaktar üçüncü oldu. 6 numaralı Yeğen aynayı dördüncü geçti ama aynayı geçtikten hemen sonra Sami Kaplan düştü safkandan, geçmiş olsun diyelim. Aynayı geçti sanıyorum. Evet, o dördüncü oldu. Geçtikten sonra düştü. 7 numaralı Jargon'da beşinci oldu. Değerli yarışseverler, evet, 2 numaralı Şeşen Sultan'ı Ferit Yardımcı'yla kazandı.